Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında yeni bir soruşturma süreci başlatıldı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Yavaş ve Özel Kalem Müdürü Nevzat Uzunoğlu hakkında görevi kötüye kullanma ve denetim görevini ihmal iddialarıyla İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izni talep etti. Soruşturma, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği konser harcamalarına dair devam eden bir dosyanın uzantısı. İddiaya göre 32 konser için toplamda 154 milyon TL tutarında kamu zararı oluştuğu öne sürülüyor. Savcılık bu konserlerde piyasa değerinin üzerinde ödemeler yapıldığı ve bazı firmalar arasında usulsüz ilişkiler bulunduğu yönünde iddiaları inceliyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi ise bu iddiaları reddediyor. Daha önce aynı kapsamda incelenen 97 konser için yapılan denetimlerde herhangi bir usulsüzlük tespit edilemediğini, yalnızca 32 konserin yeniden değerlendirileceğini belirtiyor. Mansur Yavaş konuyla ilgili yaptığı açıklamada izne gerek yok. Savcılık doğrudan soruşturmayı yürütebilir. Gizleyecek hiçbir şeyimiz yok ifadelerini kullandı. Soruşturma izin sürecinin 15 ila 30 gün içinde tamamlanması bekleniyor. İçişleri Bakanlığı izin verirse savcılık Yavaş'ın ifadesini alacak ve delil toplayacak. Süreç yeterli delil bulunması halinde iddianameye dönüşecek ve dava Ağır Ceza Mahkemesi'ne götürülecek. Olası suçlamalar arasında zimmet, ihaleye fesat karıştırma ve görevi kötüye kullanma gibi başlıklar var. Bu suçlamaların her biri farklı ceza aralıklarına sahip. Ancak soruşturma izni verilmezse yalnızca diğer sanıklar hakkında işlem yapılacak. Mansur Yavaş 2019'da göreve geldikten sonra Ankara'da özellikle pandemi sonrası çok sayıda ücretsiz konser ve kültürel etkinlik düzenlemişti. Belediyenin açıklamasına göre amaç halkın sosyal hayata katılımını artırmak, turizmi canlandırmak ve kente kültürel bir dinamizm kazandırmaktı. Bu süreçte bazı medya organlarında özellikle de ünlü isimlerin sahne aldığı konserlerle ilgili yüksek harcama iddiaları gündeme geldi. Savcılığın soruşturmayı başlatma gerekçesi de bu haberlerin ihbar olarak kabul edilmesi. Şu anda süreç erken aşamada. Hem soruşturmanın sonucu hem de İçişleri Bakanlığı'nın vereceği karar bekleniyor. Sonuç hem Mansur Yavaş hem de yaklaşan 2028 seçimleri açısından önemli bir siyasi etkene dönüşebilir. Gelişmeleri olduğu gibi sade ve tarafsız biçimde aktarmaya devam edeceğiz.